Tamam, burada da böyle kendimize ayrı küçük bir alan oluşturduk. Burayı da tarım için kullanabiliriz. Öncelikle şu taşı kırmakla başlayalım. Travellers Rest'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir tane kuş yumurtası almıştık. Papağan yumurtası daha doğrusu. Bakın burada. Bu yumurtayı çatlatmak için üzerimizde 3 gün taşımamız yeterliymiş. O yüzden biz de öyle yapacağız. Ayrıca şuradan aldığımız diğer eşyaları da hemen yerleştirelim. Bu da kuşumuz için bir tünek. Döndürelim, tam köşeye koyalım. Yumurta çatladıktan sonra kuşumuzu buraya yerleştireceğiz ve şuradaki bisküvilerle de kuş yemleriyle de besleyeceğiz kendisini. Onun dışında bir görevimiz vardı ama o sadece etkinlik göreviydi. O yüzden şu anda zaten göremiyoruz kendisini. Paramız çok az çünkü bu yumurtaya falan verdik tüm parayı. O yüzden hızlıca dükkanı açıp para kazanmak istiyorum. Ayrıca elemana verecek param bile yok. O durumdayız yani şu an. Bu sebeple bugün kendimiz idare edeceğiz burada. Hatta birazcık yemek yaparak başlayalım. Çünkü yeterli yemeğimiz olduğunu düşünmüyorum. Şuradan bir ızgara tavuk yap bakayım. Çilekli ve ahududulu olsun. Değişik. Buyurun, hoş geldiniz. Yemeğimiz varmış bu arada. Sosis yapmışız en son. Şu an onları satıyoruz ama yakında bitecektir. Sabahları herkes yemek alıyor bizden. Pek fazla içecek alan olmuyor. Şuradan hemen diğer şeylerimizi de bir toplayalım. Kırmızı şaraplık üzüm suyu yap. Bu ne? Ahiret özü. Aa, hala duruyor bunlar. Ama yapamıyorum herhalde. Ya da yapabiliyor muyum? Yo, yapabiliyorum. Ben yapayım abi bunları. Bunlar çok iyi paraya gidiyordu. Tamam, bal şarabı üretmeye devam o zaman. İçinde bal olsun, yaban mersini olsun, bir de çift şerbetçi otu olsun. Kabul. Yemeğimizi gidelim alalım ve biraz daha üretelim. Mesela sosis yap bakalım. Ne koyalım içine? Yine ahududu, çiğ tavuk ve karnabahar koyalım. Kabul. Izgara tavuğumuzu da buraya bırakalım ki satabilelim. Hoş geldiniz, buyurun. Bir yandan masaları da silelim. Çünkü buralar hemen kirleniyor. Yetenek ağacımıza da bir baksak fena olmaz herhalde. Damıtma neymiş bu? Yıllandırılmamış rom. Fermente pekmez, fermente tahıl, cin. Han itibarı 12 olduğunda açılır. Oha, çok var o zaman. Şiş kebap, bunu kesin açtım. Yahniyi boş ver. Reçel açılabilir belki. Biberleri açalım. Sert çekirdeklileri açalım. Şerbetçi otunu açalım. Tarım verim artışını yükseltelim. Başka da bir şey yükseltemiyorum zaten şu anda. Tamam. Bizim yiyecekler yine bitti ya. Yemeğimizi alalım. Hemen bir yemek daha yapalım. Şiş kebap. Yap bakalım. Bunda kesin domates olur. Patlıcan yok mu? O zaman tavuk koyalım. Hadi bir de pahalı olsun, bal koyayım ya. Yap. Aslında daha gerçekçi yapmak isterdim. Böyle et falan koyayım sadece ama maalesef daha pahalı olması için bal koydum ki domates bile çok ucuz. Sosislerimizi de buraya ekleyelim. Satışa çıkaralım. Şöyle son müşterileri de alalım. Ardından gidelim tarlalara bakalım. Şu an herkes memnun hayatından. Masalar temiz. Yemekler yeniyor. Bugün hiç içecek satmadık. O birazcık ilginç oldu. Yine herkesten artı puanlarımızı aldık ve dükkanımızı kapattık. Ha bu arada videodan keyif alıyorsan beğenmeyi unutma, olur mu? Çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. Teşekkür ederim.
Şimdi gidelim bir bakalım tarlalarımız ne durumda? Çünkü onlarla uzun zamandır ilgilenmemiştik. Bunlar ne? Taze fasulye. Bunları ektiğimizi bile ben hatırlamıyorum mesela. Burada da ne bunlar? Çilek mi? Evet, çileklerimizi alalım. Üzümümüz olmuş, onu alalım. Lahanamız varmış burada. Bir sürü ardıç ekmişiz. Bunlar da ney? Soğan mı? Evet. Bu kadar üzüme gerek var mıydı gerçekten, onu düşünüyorum şu anda. Misket limonlarımız da olmuş. Güzel. Patateslerimiz olmuş. Pırasa ekmişiz. Bize en çok lazım olacak şey şu limonlar abi. Bir şey diyeceğim. Bunları niye toplayamıyorum? Daha olmadılar mı acaba diyeceğim ki olmuşlar aslında. İlginç, toplayamıyorum. Neyse şuradan bir bakalım, yeni bir şeyler alalım. Acı biber tohumu kesinlikle bundan alacağız, bize çok lazım. 10 tane alsak yeter, çok da abartmayalım, bir görelim. Yine birazcık ahududu alalım, çok pahalıya satılıyor çünkü. Yemeklerin kalitesini arttırıyor. Hadi 2 tane de mango alalım ya, merak ettim. Birkaç tane de şerbetçi otu alalım şöyle. Tamam, satın al diyorum. Şu kısmı acaba birazcık temizleyip şey mi yapsak? Böyle çit çekip burayı genişletsek, buraya da 2-3 tane ağaç diksek mesela, fena olmaz. Bugün onu yapalım. Güzel görünecektir. Hem bir şeyler de ekeriz buradaki toprağa, fena durmaz. Şu sağımızdaki çitler tarzında çit varsa eğer kullanabileceğimiz, onları kullanalım. Ama sanırım biz üretemiyoruz çitleri. Bakalım satın alabiliyor muyuz? Ona bakacağım. Buradaki çimleri de şöyle bir temizleyelim güzelce. Açılsın buralar. Şimdi bakalım çit satın alabiliyor muyuz? Şuraya çit yaz. Evet, çitimiz varmış ama ip çit diyor buna. Ve 10 gümüş para istiyor. Birazcık pahalı. Bunu kendim üretemez miyim ya ben? Şuradan bir bakayım. Yok, üretemiyorum. Acaba bu yeteneğimi falan geliştirsem? İnşa. Galiba buradan olacak. Büyük bank, büyük masa, tabure, büyük sandık falan filan. Odun çit. Bak buradaymış da biz buraya kadar gidemeyiz muhtemelen. Neyse yine de açmaya başlayalım. Şunu aç, bunu da aç. Lan gittik neredeyse ha, çok bir şey kalmadı. Tamam, bunu biriktirince yaparız. Şimdiden burada üretebileceğimiz şeylerin sayısı arttı. Mesela bak kuş evi falan yapabiliyoruz. Kuş evi yapalım hatta. Şuradan bana demir çivi üret bakayım. Biraz daha üretmen lazım. Yakıtımızı dolduralım ve bir çivi daha yap. Güzel. Bu burada olurken biz bir tane demir külçesi üretelim burada. Mayalama fıçısı falan yapabiliyorum artık. Bu da güzel. 3 tane tahta kalas ve birazcık da çıra üretelim. Sonrasında bu topladığımız yeni ürünleri hemen sandıklarımıza dolduralım. Taze fasulye, limon, işte pırasa falan filan. Şiş kebap üretmeye devam edelim. Şöyle en pahalı nasıl yapabiliriz? Yaban mersini koy, bir de çilek koy. Kabul. Hayalet nefesi üretebiliyoruz şu anda. Üretelim. Dükkanımızı yine açalım ve gidelim su alalım. Suyumuz bitiyor çünkü devamlı. Her yaptığımız şeye su gerekiyor. Siparişlerimiz de ulaştı. Müşterilerimiz de gelmeye başladı. Şunları hemen alayım. Hatta şunları ben 2 dakika eksem hemen. Zırlamadan dursanız olur mu? Şerbetçi otlarımızı da rastgele yerlere şey yaptım.
Ektim. Son olarak şunları da hızlıca ektik. Hemen dönüyoruz. Koş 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 koş. Hoş geldiniz. Biliyorum birazcık beklettik. Ağlamayın. Buyurun, yemekleriniz hazır. Şimdi bu sefer de daha çok içecek alacaklar ve benim içecek bir şeyim yok. Ve galiba yemeğim de bitti. Yo, şiş kebap varmış, onları koy. Buyurun. Bak 3 gümüş altına satıyoruz. Bayağı pahalı. Sattığımız en pahalı yemek sanırım bu oldu. Eleman saatlik ne kadar alıyordu ya? Dur bir bakayım mı? Şu masaları sileyim de gidip bakacağım. İşe alım. Bakalım, barmen, ayak işçisi. Reddetmemişim, bu niye gelmiyor? Barmen alalım ya bu sefer. Değişiklik olsun. Masaları ben silerim, çok önemli değil. Neden kimse gelmiyor çalışmaya onu anlamadım. Normalde hemen gelirdi. Barmenimiz geldi bu arada, artık bizim bunlarla uğraşmamıza gerek yok. Kendisi ilgilenecek. Ben sadece masaları sileceğim. Şunları da toplayalım. Tecrübe puanı kazanalım ki şunu açabilelim. Ne istiyordu burası? 4, 2, 1. Bende ne var? Yetmiyor. Tamam, bir tane daha kırmızı yaptığımızda yetecek. Bal şarabından devam. Şuradan hemen hayalet nefeslerini de koyalım. Çünkü çok iyi paraya satılıyorlar. Yemeklerimizi koyduk. Başka da bir şey sanırım yok. Ortalık soğumuş. Hemen ateşimizi yakalım. Mırnav. Mırnav'ın da bak buradaki kalp seviyesi sanırım artıyor. Tamamen kırmızı olduğunda ne olur onu bilmiyorum. Bir de buraya papağan geldiğinde Mırnav umarım papağanı yemiyordur. Yani öyle bir şey <laughs> koymamışlardır oyuna. Acaba şu halının yerine bir tane daha masa atsak mı ya? O zaman da çok dolu olur gibime geliyor. Bilemedim. Gerçi barmen ilgileniyor gayet herkesle. Birisi sinirlendi, servisin haline bak. Ne var lan serviste? Hiçbir şey yok işte. Sus ve yemeğini ye. Saat 11 olmak üzere ve paramız bayağı arttı. Şurada yine 3 altın paraya ulaştık. Şu an 2 kişi çalıştırabiliyor muyum acaba ya? Şu masaları silmek için de bir kişi alsam. Bir deneyeyim. Muhtemelen alamıyorum ama bir bakalım. Aa, alabiliyorum. Çok iyi abi. Buradaki makineleri kendim üretebiliyor muyum acaba? Mesela şunu üretebiliyorum, onun farkındayım. Ama bana bu lazım. Onu üretebiliyorsam eğer çok iyi. Çünkü onu ürettiğim zaman daha hızlı şekilde içecek üretebileceğim. Ve bu sayede daha çok para kazanacağım. 2 kişi çalıştırmak da benim için sorun olmayacak. Çünkü şu an 2 kişi çalıştırdığımda muhtemelen eksiye düşeceğim. Abicim niye ağlıyorsun? Her şey çok güzel. Zırlama. Evet, diğer elemanımız da geldi. Artık bizlik hiçbir durum yok. Tüm işi bunlar yapıyor. O yüzden gayet ben gidip takılabilirim. Ben de şuradaki makinelerden ürünlerimi toplayayım. Çivilerimi falan toplayayım. Bunu toplayayım. Sonra buraya gelelim, bir tane kuş evi üretelim. Üret bakalım. Tecrübe puanlarım ne durumda? 4 oldu mu? Olmuş bile. Hemen bunu da açıyorsun. Ve şimdi bir bakalım. İşte burada çit. Demir çivi, tahta kalas. Güzel. Çivi üretmeye devam edeceğiz o zaman. Acaba biraz demir toplasak mı? Kaç tane demirim var?
26 var ya, bayağı varmış, gerek yok. Buraya da yakıt ekleyelim. Ardından çivi üretimine devam. Tahta kalas üretiyorsun, yetersiz malzeme. O zaman ben ağaç keseyim şuradan hemen. Bu ağaçlardan düşen fidanları da yeniden dikeceğim tabii ki. Bunlar ne abi? Bunları toplayabiliyor muyum? Hayır, toplayamıyorum. Tamam. Şimdi tahta kalas üretmeye devam. Bir tane müşterimiz huysuzlanmış, hemen onu sakinleştirelim. Kudurmasın. Çık dışarı. Çık dışarı çık. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Her şey çok güzel. Saat 2 olmuş bu arada. Dışarıda yapacağım başka bir şey var mı? Onu kontrol edeyim. Galiba vardı. Şuradan birkaç tane ekin. Beyaz üzümü boş ver. Misket limonunu boş ver. Mangoları da sağ tarafa dikeceğim zaten. Ha, patates. Patates şurada. Hemen hızlıca şunları bir dikersek çok güzel olur. Hepsini ektim. Hemen gidiyorum, uyuyorum. Dükkanı kapatmaya bile gerek yok bence. Sadece son siparişler diyelim ve gidip yatalım. Zaten elemanlarımız buradalar. Hadi bakalım, iyi geceler. Ya da yetişir miyim ya? Şunları şey yapayım bir dakika. Bence yetişirim. Bir tane daha şiş kebap. Şuradan da bal şarabı yap bize. Bal şarabı yapamıyorsun. Niye? Bal yok. O zaman hayalet nefesi yap. Yarın gelir bal alırız. 2.55 lütfen bayılma ve git uyu. Lütfen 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 lütfen. Uyu. Günaydın. Hemen yatağımı topluyorum. Bakayım elemanlarım duruyor mu? Eğer duruyorlarsa, ki durmuyorlar. Bunları kovup tekrar mı çağırmam lazım? Bu arada tüm param bitmiş, farkında mısınız? Yani iki eleman çalıştırmak çok da karlı değil. Şunu çıkaralım. Ha, gelmişler. Tam geldi, kovduk adamı ya. Neyse, dükkanımızı açalım. Şuraya hemen kebapları bırak. Biraz daha yemek üretelim. Ardından gidelim dışarıda çit yapalım. Bir de tabii ki ne yapmamız lazım? Bal almamız lazım. Şuradan bol bol ballarımızı alalım. 15 tane yeterli olur. Odun çit yap bakalım. Şöyle kaç tane yapabiliyorsun? 25 tanesi bizim için yeterli olur diye düşünüyorum. Hemen yakıt ekleyelim buraya da. Biraz daha çivi üretelim ama yakıt yine bitti. Şuradan bana çıra yapar mısın ya bol bol? Hemen şöyle fidanlarımızı dikmeye başlayalım ki yeniden yetişebilsinler ve biz tekrar odun toplayalım. Şurada da sanırım kömür var. Onu da bir toplayayım çünkü yakıtımız kalmadı. Odunlar da bir yere kadar idare ediyor zaten. Bakırla hala ne yapılacağını pek çözebilmiş değiliz. O yüzden toplamıyorum şimdilik. Bizim buralar gayet işlemeye devam ediyor. Hiçbir sıkıntı yok derken hemen bir sıkıntı çıktı. Masaların hepsi de kirlenmemiş bu arada. Bazıları hala temiz. Şöyle kirlenenleri de ben temizliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Barmen almak daha mantıklıymış demek ki. Bak, ilgilenmek zorunda değiliz hiçbir şeyle. Arada gelip masaları silsek yeterli. Ama yemek kalmamış. Şuradan yeni yemek yapalım. Kebaptan devam abi ya. Kebap iyidir. Böyle çilekli kebap da bulamazsınız başka yerde. Bizim bal söylememiz gerekiyordu. Hala söylemedik ya da söyledik, geldi muhtemelen, bakayım. Evet, ballarımız gelmiş, alalım. Şuradan bal şarabı üretmeye devam ediyoruz. Bal olsun içinde, birazcık aromalı şerbetçi otu olsun ve çilek olsun. Kebaplarımızı buraya bırakalım.
İçeceklerimizi bırakalım. Başka da bir şeyimiz var mı? Yok. Şuradan çivilerimizi alalım. Burada ne üretmişiz? Odun çit. Tamam, güzel. Şimdi gidelim bu çitleri bir yerleştirelim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Şimdi nereden itibaren koysak? Bunun arkasını görebiliyor muyum? Göremiyorum. Şuradan itibaren koyulabilir herhalde ya da şöyle yapılabilir. Tamam, böyle yapalım. Ya da biraz daha arkadan mı yapsaydık acaba ya? Bunu nasıl kırıyorum tam olarak? Bu sesler ne? Bu sesler çok hayra alamet bir şey değil. Bir dakika bir bakayım. Birileri memnuniyetsiz mi acaba? Niye böyle sesler duyuyorum? Masaların kirliliğinden şikayet var. O yüzden çıkıyor. Bak şuradaki bildirim çıkınca o sesi duyuyoruz. Bu yüzden şuraları bir temizleyelim, öyle gidelim. Şöyle tam hizasından değil de bir tık arkadan yapalım. Sanki böyle çitler gelmeye devam ediyormuş gibi olsun. Uzat bakalım bunu şöyle bir. Nereye kadar uzatalım? Buraya kadar uzatayım mı? Birleştirelim. Mesela buradan kapı versek ya da şuradan veririz kapıyı ya. Burayı komple kapatıyorum ben o zaman. Aa, burası tam kapanmıyor ama. Tamam, o zaman şöyle yapalım bir dakika. Buradan itibaren aşağı doğru döndürelim ve nasıl olsun şöyle dışa doğru. Buradan da şöyle kapatalım. Acaba buradan geçecek mi? Geçiyor galiba. Hayır, geçmiyor. Abi o zaman şöyle birazcık yolun dışına taşmalı yapacağız. Başka bir şansımız yok. Bu çitler yeterli olacak mı? Sanırım olmayacak ama yapacak bir şey yok. Tamam, burada da böyle kendimize ayrı küçük bir alan oluşturduk. Burayı da tarım için kullanabiliriz. Öncelikle şu taşı kırmakla başlayalım. Şimdi bir taktik deneyeceğim. Şunu bir alalım komple ve bunu şöyle tam ortaya bırakalım diyeceğim de buraya olmuyor ya. Buradaki çimleri komple kazması için bir şey deneyecektim ama olmuyor. Acaba şu ikiliyi buradan alıp burayı da çitle kaplayıp masa falan koysam olur mu ki öyle? Hani dışarıda da masalarımız olsun. Onu da bir denemek istiyorum aslında. Hemen şuraları temizleyeyim. Daha fazla çit üretmem lazım. Aa, eksi 18 veriyorlar. Çünkü etraf çok kirli değil mi? Evet. Evet, kesinlikle mekana temizlik lazım. Haklısınız. Uzun bir sürenin ardından ilk kez eksi puan alıyoruz. Çünkü masaları temizlemedik. Yakıtımız da bitmiş. Hemen şuraları dolduralım. Abi ya da acaba burayı böyle daha yukarıdan itibaren mi genişletseydik? Mesela şu ağaçların bir tık altından yapılabilir. Komşularım yine kudurmaya başladılar bu arada. Yok ya, koyamıyorum galiba. Ha, koydum. Herkes yine zırlıyor. Ya kapat şu dükkanı. Gerçekten bıktım he. Bunları galiba ters koymuşuz. Dışa doğru olmaları lazım. Buradaki ağaçlar yolumuzu kapatıyor. Mecbur onları kesmemiz lazım. Şöyle bir keselim 2 dakika. Şimdi koyalım. Son 2 tane kaldı zaten, yetmeyecek. Burada da çim var diye koymuyor mesela. Bu saçma. İlla bana önce şu çimleri temizlettirmesi Gereksiz olmuş. Son olarak bunu da koyalım. Güzel. Biraz daha geniş bir alanımız oldu şimdi. Burada tarım yapabiliriz. Ya da buraya masa falan koyabiliriz. Mesela şu suları da keşke buradan kaldırabilsek. Kuyunun yerini değiştirebilsek iyi olurdu ama tabii kuyunun yeri mantıken değiştirilmez normalde. O zaman tarım kısmını buraya taşıyayım. Gerçi burası da küçük mü gelir bilmiyorum ki. Birazcık küçük gibi. Abi burada da bir sürü ürünümüz var ya. Bunları ziyan etmek istemiyorum gerçekten. Şöyle limonlarımızı da hasat ettik ve ağaçlar yok oldu. Harika. Ben şunları taşıyacağım ya galiba. Bunu götürelim şöyle arka kısma bir yere taşıyalım. Ama öncesinde tabii buraları temizlememiz lazım. Yine başladık böyle uğraşma işlerine. Ya işte mesela en azından şu çimleri bana her seferinde temizletmesen daha güzel olabilirmiş. Hadi ağaçları anladık da bunlara gerek yokmuş her seferinde böyle temizlemeye. Ya da en azından bunları kestiğimizde bir şey verseydi. Mesela Minecraft'ta hani tohum falan çıkıyor ya, en azından o tarz. Bu baltalar demir falan olmuyor muydu zamanla? Galiba oluyordu değil mi? Ona da bir bakmamız lazım çünkü ben hala bakır balta kullanıyorum. Bu oyun daha bayağı oynanır bu arada. Gördüğünüz gibi birçok şey var ama biz ne kadar devam ederiz bilmiyorum. Bunu bir yorumlarda konuşalım. Güzel, burayı da temizledik. Şimdi hemen seni alalım. Şöyle arka kısma yerleştirelim. Burası iyi gibi, koy bakalım. Sonra seni de alalım. Seni de hemen onun yanına şuraya bir yere koyabilirim şu şekilde. Hatta yer değiştireyim ya ben sizi bir dakika. Seni böyle alalım. Sen de şuraya geç. Güzel. Şimdi bizim solda bayağı bir yerimiz açıldı. Burayı da tabii ki biz nasıl değerlendireceğiz? Dışarı masa koyarak değerlendireceğiz. Çünkü bu mekanik çalışıyor mu çok merak ediyorum. Hatta yapabiliyorsam hemen bir tane masa yapayım diyeceğim. Yapamıyorum galiba. Onun yerine çit yapayım bir tane. Buradan çivi üretemiyorum. Yetersiz yakıt. O zaman direkt satın alacağım. Masa. Büyük masa. Alalım mı bir tane büyük masa? Hadi alalım. Bir de bank alalım. İki tane de büyük bank aldık. Çitleri de bir şekilde kendimiz yapacağız. Buranın ışığı niye sönmüş bilmiyorum da ben gidip yatayım. 2.55 yetişemeyeceğim değil mi uyumak için? Kalktığımızda saat 11 olacak. Lütfen yetiş ya. Allah'ım. Evet, uyandık, saat 11 oldu. Harika. Hayalet nefesi üretmeye devam. Barmen sen burayla ilgileniyorsun. Ben çıkıyorum. Şimdi hemen bir deneyelim abi. Şuradan büyük masamızı ve banklarımızı alalım. Ben iki tane büyük bank söylemiştim. Almadım mı birini?
Evet, almamışım. Şimdi şunu bir koyalım ya. Mesela nasıl bir şey yaparız? Buradan çitler gelir. Şöyle bu kısma koyulur. Bir tane karşısına koyarsın. Bir tane buraya koyarsın. Dışarıda da bir masamız olmuş olur. Bakalım kimse gelecek mi? Merakla bekliyorum ben de. Bana biraz daha odun lazım sanırım. Hem yakmak için hem de çit üretmek için. O yüzden şunları keselim. Buralar yine komple dolmuş. Kuduran müşterilerimiz var tabii ki her zaman olduğu gibi. Kirlenen masalar var. Yok abi, ben garson alacağım. Bu arkadaşı da aldık. O da hizmetlisi. Bunu almamıza gerek yok şu anda. Bu masaya kimse oturmadı bu arada. Ben çok ümitliydim dışarıda müşteri gelir diye ama olmadı. Acaba çitle çevirmem mi gerekir? İtibar ödülü 7. İnşa modu artık kullanılabilir. Posta kutusuna gönderilmiş yapı masasından erişebilirsiniz. Tamam, hemen bakalım. Yapı masası aldık. Bunu hemen yerleştirelim. Nereye koyalım? Şöyle yine arka kısma götürelim. Bak buraya koyabiliyoruz mesela. Şöyle sağ köşesine koyabiliriz. Ne işe yarıyor bu? Hanın kapalı olması gerekiyor. Tamam. Son müşteriler diyelim o zaman. Bu arada ürünlerimiz olmuş. Onları da bir güzel toplayalım. Acı biberler de olmuş. Diğer içeceği yapmak için gerekiyordu bunlar bize. Ve yetişmeye devam ediyorlar. Yani yok olmadılar komple henüz. Şuradan çivilerimizi üretiyoruz. Buradan da çiviler üretildikten sonra çit üreteceğiz. Tahta kalas lazım gerçi bize. O yüzden önce gidelim onu halledelim. Yap bakalım şöyle tahta kalas. Biz bu çalışanlara para vermekten kendimiz kazanamıyoruz şu anda, farkındayım. Ama ne oldu? Bununla hanı genişletebilir, yerleri ve duvarları özelleştirebilir, odalar yapabilirsiniz falan filan. Şimdi ne yapıyoruz şimdi? Zemin. Mesela zemini değiştirebiliyormuşuz. Zemin ekle. Katı birinci kat olarak değiştirin. Hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Zemin ekleyemiyorum. İptal diyelim. Kabul et, iptal. Çıkış da yapamıyorum. Abi nasıl bir noktada kaldık? Arkadaşlar hiçbir şeye basamıyorum ya. Bak hiçbir şey yapamıyorum. Zemin kaldır. Zemin ekle. Ekle abi o zaman. Eklemiyor. Birinci kat tuşuna basın. İlerlemek için tuşuna basın. Ne tuşuna kanka ilerlemek için? 1, 2, 3, 5, 6 olmadı. Q, W bilmem ne hepsine basıyorum şu an tüm klavyeye. Heh, bir şey oldu. B tuşuna bastık herhalde. Evet. Şuradan zemin eklesek yine olmuyor. Arkadaşlar yani yok. Hiçbir şekilde işlemiyor. Aslında bir şeyler daha yapacaktım. Çitmit döşeyecektim ama bu sayfadan kurtulamıyorum. Buradan nasıl kurtulacağımı bana söylersiniz yorumlarda. Devam edersek eğer buradan kurtulup çitmit bir şeyler ekleriz. Burada bitiriyorum videoyu çünkü tekrar baştan girip bunları yapmaya halim yok şu anda. Çok saçma olmuş ama ya buradan çıkamamak. Yani iptal tuşu da var. Basamıyorum hiçbir şekilde. F'ye falan bassam yok yani hiçbir şekilde çıkamıyoruz. Böyle bir saçmalık yapmışlar. Kendilerine teşekkür ederiz. Ya da çok kolay bir şey, ben anlamıyorum belki de ama basabileceğim tüm tuşlara bastım. Daha da bir şey yapamıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.